Bugün finans toplantısı var.
Ne demek bugün finans toplantısı var? Daha önceden haber vermen gerekmez miydi? Okan?
Ben de şu an öğreniyorum. Yani dede.
Başka ne işiniz vardı? Şimdi öğrenseniz ne var? Hı?
Başka ne işim var biliyor musun? Ben bugün Feraye ile gidip nikah tarihi alacağım. Oradan da hastaneye uğrayıp kan vereceğiz uyum raporu için. İşte böyle bir işim var. O yüzden başka gün alın toplantıyı.
Daha dün kız istendi, bugün hemen nikah işlemleri. Ne bu acele?
İyi yapıyor. Fabrika yakında üretime geçecek, beklemeye gerek yok. Hatta bu akşam gelin kızın kınası da yakılsın. Ne ihtiyaç varsa hepsi alınsın, masraftan kaçınmayın. Mutlu olsun gelin kızım.
Tabii Ömer Bey, nasıl emrederseniz. Tekrardan afiyet olsun.
Bir kınası eksikti. Zaten bu evliliğin ne kadar süreceği bile belirsiz.
Anne lütfen yapma.
Ne yapma, yalan mı? İki günde sıkılacaksın o kızdan.
Hayır. Bak ben seni üzecek bir şey yapmıyorum. Aşık oldum, evleniyorum. Lütfen sen de artık bunu kabul et, tamam? Hem dedemin her şeye geleneklere uygun olsun isteğine de itirazım yok.
Güzel.
O yüzden güzelce yapalım kınayı, değil mi dede?
Evet.
Öyle mi? Ne güzel. Demek ikinizin arasını düzeltmek için size ortak bir düşman lazım.
Ne demek o? Düşman ne demek? Düşmanı mıyım ben senin? Böyle davranarak ne kendini ne beni yıpratma ne olur.
Yorgunum. Afiyet olsun size.
Sağ olun.
Ben sana bugün şoförlük yaparım.
Yok be oğlum, gerek yok. Sen işine gücüne bak.
Finans toplantısında işim yok zaten. Okan'la dedem gider. Sen de işin bitince toplantıya kaçarsın. Feraye'yi ben geri getiririm.
Emin misin?
Hı.
Tamam. Anlaştık.
Aferin. İşte böyle. Her zaman birbirinize destek olun.
Babacığım ben çıkıyorum.
Ah güzel kızım benim, babasının bir tanesi. Ama sen niye böyle bir durgunsun bakayım?
Yo, iyiyim.
Yo, öyle görünmüyor. E, kolay değil tabii. <laughs> Artık yeni bir hayata başlıyorsun.
Evet baba.
Korkma ama. Ateşle birbirinizi sevmişsiniz. İnsan birbirine sevdalandı mı üstesinden gelemeyeceği iş yoktur. Zoru kolay, kötüyü iyi yapar. Düğünde annenin gelinliğini giyeceksin değil mi?
Bilmem. Aklıma gelmemişti.
Aa, nasıl? Kızım ben düğünümde giyeceğim diye yıllardır o gelinliği saklıyorsun. Annen gibi sana da çok yakışacak o gelinlik. Hem ruhu şad olur. Keşke görebilseydi. Ama mukadderat. Ne yapalım? Kader böyleymiş. Hadi, hadi kalk dolaptan çıkar da gelinliği tadilata ver. Anca yetişir düğüne.
Tamam babacığım.
Hadi kızım.
Kız yeminle öyle dedi Ömer Bey var ya.
Allah Allah.
Gelinim de gelinim, gelinim de gelinim. Ne isterseniz yapın, her şey yapılsın falan. Senin kız da böyle masanın köşesine oturmuş, koymuşlar onu oraya. Sanki böyle şey görmemiş gibi homini gırtlak yedi yedi durdu, yedi yedi durdu yemin ediyorum. Oo gelin hanım. Gözün aydın. Akşama kınan var.
Ne?
Vallahi şaşıracak bir şey yok. Ömer Bey her şey usulüne uygun olsun istiyor. O ne kız?
Annemin gelinliği.
Anam sen onu giyeceksin değil mi düğünde? Ah be kadere bak. Kime niyet kime kısmet. Son.
Nesrin. Çenen iyice düştü. Konağa git de işe güce bak.
Ay ben bir an... Sen de hemen ne ters diyorsun? Be şurada bir kahve içmeye geldik. Sen merak etme o bindallı işleri falan her şey bende. Sen hiçbir şeyle uğraşmayacaksın merak etme. Abim bir Eren'i okula bırakmaya gitti. Gelsin her şeyi ben halledeceğim kuzum. Hiç mi...
Tamam anladık Nesrin hadi. Hadi yürü.
E gidiyorum tamam. Aa.
Allah Allah.
Deli.
Az bir bekle konuşalım.
Sana birbirimizden uzak duralım dedim. Bizim konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Bak, bak bekle beni bak. Bak sana bir adım geliyorum, sen de geri durma. Bebeğin babasının Ateş olduğunu bilseydim öyle yapmazdım. Hatta yardım bile ederdim sana.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Bana yaklaşma. Konuşma benimle ya.
Hey bir dinle ya, bir yeter, bir dinle. Ateş kardeşiyle bir geçmişin olduğunu öğrenirse delirir. Gözü döner, seni buradan sürer vallahi. Öyle kibar durduğuna bakma. Yaman'ın ters bir hareketinde çocuğunla ortada kalıverirsin. Hani anneyim dedin ya bana. Ondan diyorum işte. Hırsına yenilme, önce karnındakini düşün.
Bu yaşıma kadar başımın çaresine baktım, yine bakarım. Benimle ilgili hiçbir şey seni ilgilendirmez. Uzak dur benden.
Allah Allah.
İyice şımardın ha. Dört oldun başımıza. Oğlum geç kalacaksın şimdi. Suluğun olmazsa ölür müsün ya? Susayınca kap birininkini iç ya. Acık açık gözlü olacaksın oğlum. Baban örnek al biraz. Aman da aman. Kimleri görüyorum?
Hı.
Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok gururlanıyorum. Biz ne sevap işledik de kızlarımız size gelin oldu ya.
Yok, yok, yok Çetin, biz, biz daha şanslıyız.
Biraz alçak gönüllü müyüz acaba Ateş Bey?
Hı hı.
Abisinin güzeli bir taneciği. Gel, gel. Kutuda ne var?
Abi hiç tutma bizi, geç kalıyoruz.
Feraye? Cidden ne var o kutuda?
Geliniyim.
Hmm. Anacığımın gelinliği değil mi? Doğru, sen saklıyordun onu. Düğününde giyeceksin. Vay ki ne vay.
Baba neden bana yalan söyledin? Hani en çok beni seviyordun? Evlenme gitme seni seviyorum.
Erencim, uzağa gitmiyorum ki ben. Yine buradayım. Hı.
Eren'im. Bak bakayım bana sen. Şimdi ben sana bir sır vereceğim, tamam mı? Sen ne zaman istersen, saat kaç olursa olsun gelip alanı görebilirsin. Ve bu sadece sana özel. Anlaştık.
Bacağını kırarım senin ha. Nasıl bakıyorsun öyle? Damadımız o bizim, damadımız.
Çetin. Çetin çocuğa bağırma. Çocuğa bağırma. Niye bağırıyorsun?
Yok, saygılı ol.
Niye? Saygı öyle öğretilmez. Çocuk o. Çetin çocuk çocuk güzellikle anlat. Bak ben
Tamam.
Neyse. Feraye, işimiz bittikten sonra benim bir toplantıya yetişmem lazım. Yaman zaten bizle gelecek. O bırakırsın eve, tamam. Hadi gidelim.
Gel oğlum gel. Gel.